Saygıdeğer Dünya Haber ekibi, öncelikle aramıza hoş geldiniz, şeref verdiniz tekrardan. Ben fazla lafı uzatmayacağım. Ee, biliyorsunuz e, dün Hakk'ın rahmetine uğurlanan ünlü sanatçı ablamız, bacımız Sayın Ebru Gündeş ablamızın e, annesi Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bugün cenazesi kalktı. Ben yoğun programlarımdan ötürü bugün cenazeye katılamadım. E, ben kendisine ve bütün ailesine e, Yüce Rabbimden bol sabırlar diliyorum. Ebru ablamızın annesinin mekanı cennet, kabiri pir nur olsun inşallah. Tekrardan ben buradan e, kendisine e, başsağlığı mesajlarımı e, iletiyorum. Sizlerin de ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Semtim Kasımpaşa'ya geldiğiniz için Allah razı olsun diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.